Merhabalar. Bugün sizlerle birazcık sohbet edelim istiyorum. Daha önce hiç böyle direkt sohbet üzerine bir video hazırlamamıştım. Böyle ara ara bundan sonra yapalım istiyorum. Bence güzel olur. Ee, hem başlangıç için Mayıs ayı da bence güzel oldu. Çünkü ben Mayıs'ı seviyorum. Mayıs'ı bir ayrı seviyorum. Hem benim doğum günüm Mayıs'ta, on beş Mayıs'tı. Çok güzel mesajlar aldım. Gerçekten her birinize tekrar teşekkür ediyorum. Çok o kadar şanslı hissettim ki kendimi anlatamam size. Annemin doğum günü de Mayıs'ta. O yüzden böyle Mayıs'ı bir ayrı seviyorum. Bir de ben çok böyle yaz insanı da değilim, kış insanı da değilim. Bahar zamanlarını daha fazla seviyorum hep. O yüzden Mayıs da böyle baharın başlangıcı beni çok keyiflendiren bir ay açıkçası. O yüzden böyle bir ayda başlamak hoşuma gitti bu videoya. Son zamanların bu ayın nasıl gittiğinden biraz bahsedeceğim ama ondan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Twitter'a geri döndüm sonunda. Ya bir türlü Twitter'ın mantığını oturtamamıştım ben. Yani bir türlü alışkanlık edinememiştim onu. Bana Instagram daha güzel geliyordu, YouTube daha güzel geliyor zaten. Daha böyle görsel bir mecra benim daha çok hoşuma gidiyordu. O yüzden Twitter'a bir türlü alışamamıştım. Bir de bu metinde belli bir karakter sayısı var ya, istediğiniz kadar yazamıyorsunuz uzun uzun. Beni de biliyorsunuz, ben de böyle bir şeyi kısa anlatamıyorum bir türlü. O yüzden Twitter'a bir türlü alışamamıştım ama bu ay artık biraz daha sık kullanmaya başladım Twitter'ı. Hatta sık kullanmaya başladım diyorum ama en son bir hafta önce falan tweet attım. Yine de böyle haftada birkaç tane atıyorum artık en azından. Ee, en son şey yazmıştım. Ee, yeniden paten almak istiyorum kendime not diye. Çok özledim çünkü patene binmeyi tekrar. Son zamanlarda böyle havalar da güzelleşince herkes caddede kaykayıyla pateniyle birileri. Ee, benim de canım çok istiyor artık. Gerçekten çok özlediğimi fark ettim. Yeni bir paten alacağım kendime. Ben bayağı unutmuşum. Ee, o ekipmanları, şeyleri nasıl toparlayacağım bilmiyorum ama baştan böyle bir araştırmaya başladım. Bu ay içerisinde kendime bir paten alırım. Bundan sonra bol bol caddede olurum. Belki karşılaşırız. Onun dışında bir de son zamanlarda sık kullandığım bir application, bir aplikasyon daha var. O da inanmazsınız ama bir fal uygulaması. Dönem dönem herkesin fala sardığı bir zaman oluyor bence. Ee, ben de teşekkürler Danla Bilic. Danla sayesinde birazcık sarmış durumdayım Yamiba'ya. Yamiba'nın hem internet sitesi var yamiba nokta com hem de telefon için uygulaması var. Ben telefonu kullanıyorum daha çok. Kahvemi içer içmez şöyle bir alışkanlığım var. Her sabah kahvaltıdan sonra mutlaka bir Türk kahvesi alışkanlığım var. Bazen abartıyorum, günde birkaç tane içiyorum. Seviyorum çünkü kahveyi. Ee, özellikle sabah kahvesinden sonra hemen kapatıyorum. Sonra fotoğraflarını çekip e, hemen gönderiyorum. Ben fallarımı her zaman Roman Sakın'a yolluyorum. Yamiba'ya neden sardım? Çünkü tamamen gerçek falcılar bakıyor aslında. Yani bu işte daha önce popüler olan bir sürü application çıktı. Onlar hep böyle Uydurmasyon diyeceğim artık, böyle random sallıyorlar size mesajları. Bu öyle bir sistem değil. Gerçek falcılar sizin fotoğraflarınızdan, kahve fotoğraflarınızdan bakıp yorumlayıp bayağı böyle uzun uzun metinlerle gönderiyorlar. O yüzden bana daha kolay geliyor aslında. Bir dönem bir arkadaşım vardı. Ee, inanılmaz fal manyağıydı gerçekten. Bir dönem diyorum, görüşmüyoruz artık. Görüşmediğim bir arkadaşım. Ee, fal manyağı bir kızdı ve bir ara böyle her gün her gün görüşüyorduk gerçekten. O dönem her gün falcıya mı gider ya bir insan? Gerçekten her gün falcıya gidiyorduk. Her gün fal baktırıyordu. Bu uygulamanın işte bu özelliğini çok sevdim. Çünkü koştur koştur işte gününüzü ona göre planlamaya, bir yerlere gitmeye gerek kalmıyor aslında. Fotoğrafı çekip gönderiyorsunuz. Sonra size böyle uzun uzun gayet doyurucu bir şekilde cevaplar geliyor, fallar geliyor. Bu arada sadece kahve falı yok, tarot falı var, e, ilişki falı var, ilişkiler için danışmanlık var galiba ama ben sadece kahve falını kullanıyorum. Videonun başından beri muhtemelen dikkatinizi çekti. Saçlarımı kestirdim yeniden. Şu ana kadar kendimi bildim bileli saçlarımın en kısa boyu bu. En son saçlarımı kestirmiştim. Biraz daha şuralarda omuza hafif değiyordu o boyu. Ee, çok kişi sordu nerede saçlarımı kestirdiğimi ama açıkçası söylemek istemedim. Çünkü siz fark etmediniz muhtemelen ama ben hiç memnun kalmamıştım e, saçlarımın o halinden. Hiç yine ismini vermek istemiyorum. Aslında çok tatlılardı, çok güzel ağırladılar falan ama ben sonucu, işçiliği çok beğenmedim. Çok asimetrikti saçlarım. Arkalar biraz daha kısa, önler biraz daha uzundu. Düz fönlü kullanamıyordum çünkü ben önce küt kestirdim saçlarımı. Sonra dedim ki çok sert geldi o görüntü bana. Biraz böyle uçlarını yumuşatalım dedim. Hani şöyle tutup da şöyle şöyle yumuşatıyorlar ya. Onu yapabilir miyiz dedim. Tabii dediler. Sonra ben telefona daldım. on dakika geçti. on dakika sonra böyle kafamı bir kaldırdım, aynaya baktım. Bayağı kat kesiyor adam. Yapacak hiçbir şey yok o saatten sonra. Yani ben öyle istememiştim dedim ama hani artık çok geç. Öyle devam etti. O yüzden ben de o katları kamufle etmek için aslında hep olabildiğince dalgalı kullanmaya başladım saçlarımı. Biliyorsunuzdur ben genelde daha düz saçları seviyorum ya da hani en fazla şunun gibi işte hafif dalgalı saçları seviyorum. Ama orada o dalgaları kamufle etmek için bayağı böyle bukle bukle gezer olmuştum. Sonra biraz daha uzadı. Şimdi en kısa katın boyuna gelecek şekilde biraz toparlattım saçımı. Son halinden çok memnunum. Tabii ki aynı yere gitmedim. Ee, bu sefer çok güzel bir yer keşfettim. Hangar Hair Art. Ee, ben gerçekten çok memnun kaldım oradan. En çok neyden memnun kaldığımı söylüyorum. İşte saçlarımı yıkadılar, e, kremlediler. Sonra bakım maskesi sürdüler. Ben de zannediyorum ki hani ben evde nasıl yapıyorsam bir on dakika falan öyle bekleyeceğim herhalde. Değil, on beş dakika masaj yaptılar. Nasıl oldum biliyor musunuz? Ve artık gözlerimi açamıyorum. Hani uyudum uyuyacağım orada. Hatta şeyin geyiğini yaptık. Herkese böyle masaj yapıyorsunuz. Sonra nasıl model yaparsanız zaten kabul ediyorlar. Kimse anlamıyor. Herkes memnun ayrılıyor falan diye. Ama yok, hakikaten işçilik çok güzel, içerisi çok güzel. Ben mantığını çok sevdim.
Sanıyorum altı ay önce mi dokuz ay önce mi, çok yeni yer daha. Ee, bir altı ay kadar önce açmışlar ve küçük bir yer, e, çok az ne denir, masası sandalyesi var. E, çünkü daha butik ilerlemeyi istiyorlar. Gelen herkesle uzun uzun ilgilenmek istiyorlar. O yüzden böyle kişi sayısını az tutacak şekilde bir yer hazırlamışlar. O fikir de benim çok hoşuma gitti. E, aşağıya bırakırım Instagram adreslerini, adresini, telefonunu bulabilirsem bir bırakırım. Ben de Instagram'dan ulaşmıştım zaten adrese vesaire. E, oradan siz de ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok memnun kaldım. E, kesinlikle çok yetenekliler. Saçı öyle bir kestiler ki, bayağı anlatıyorum böyle ama işte kız muhabbeti. Öyle bir kestiler ki düz fönle kullandığım zaman çok keskin kalmıyor. Uçları yumuşattılar ve istediğim tarafa ayırabiliyorum saçı. Orada da bir orantısızlık olmuyor. O yüzden tam böyle istediğim gibi oldu aslında. Kısa saç demişken bu kadar bahsettim. Hayatımda en son ne zaman bu kadar kısa kullandım saçlarımı, size onu göstereceğim hemen. Burada sanıyorum üç ya da dört yaşındayım. Burada belki biraz daha büyük olabilirim. Bu arada şurada kardeşimin yanaklarını gördünüz mü? Dünya tatlısı ya. Şu an alakası yok. Bayağı zayıf, uzun boylu bir çocuk. Benden çok çok uzun ve çok zayıf bir çocuk. En son o zaman bu kadar kısaydı saçlarım. Şimdi böyle bazen aynaya bakınca bazen dün kestirdim saçlarımı ama tabii sürekli kontrol ediyorum. Böyle elim gidiyor sürekli. Aynaya baktığımda böyle bir küçük hissediyorum. Sürekli böyle hoplayıp zıplayasım var. Sabahtan beri de o moddayım. Bilmiyorum ama yine de kısa saç güzel bence. Yazın çok da rahat kullanılır herhalde. Bu hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz şimdi bu videoyu bu sabah çekiyoruz. Akşamına hemen izleyeceksiniz siz. Bugün on yedi Mayıs yani. Annemin de doğum günü. Annemler geldi. Babamla beraber buradalar. Yeni evi görmek istediler. Hem de bu on dokuz Mayıs tatili falan derken bir birleştirdiler. Buraya geldiler. on gün birlikte kalmış olacağız. Evi çok beğendiler. Çok böyle içlerine sindi onun da. Tabii annemi bir durduramadım. Yani işte tipik anne gelir gelmez hemen onu düzeltiyor, orayı temizliyor, bir şeyler yapıyor falan ama ben de zaten bir türlü tam yerleşememiştim. Yani kabası her şey bitti ama hani böyle tamam evet bitti artık düzen oturdu dediğim noktaya gelememiştim bir türlü. Annem bir geldi, bir günde her şey değişti. Şu an yerleştim. Bitti, hiçbir şey kalmadı artık. Evde kedi var biliyorsunuz. Bir oğlum var, Muhittin. Annem de kedileri hiç sevmez. Daha köpekçidir. Böyle genelde ayrılır ya kediciler, köpekçiler. Annem köpekçi, kedileri hiç sevmez ama Muhittin'le bir aşk yaşıyorlar. İnanamazsınız. Muhittin de böyle biraz soğuk ve cool bir kedidir. Yani çok sevdirmez kendini, yeni birinin yanına hemen yaklaşmaz falan ama annemle bir kaynaştılar. Bu videoyu umarım kardeşim izlemiyordur. Çünkü tutturmuştu seneler öncesinden beri böyle eve kedi ne olur ne olur diye. Annem de istemiyordu asla. Şimdi bunu duyarsa annemler döndüğü zaman eve kesin bir kedi alacaklar. Gerçekten anneme o kadar iyi anlaşabileceğini düşünmüyordum. Tek kaygım oydu onlar gelirken. Muhittin'le nasıl olacak acaba diye. Müthişler şu an. Bayağı böyle annemin ayağında falan yatıyor. Beni sattı yani, inanamazsınız. Ama evde keyfimiz yerinde yani. O yüzden benim de içim çok rahatladı. Evet, genel olarak son zamanlarım benim bu şekilde geçiyor. Bunun dışında söyleyebileceğim ne var başka?
Yaşla alakalı son zamanlarda biraz böyle muhabbetimiz oldu. Daha çok kadınlar arasında. Artık yirmi altıyım. Genelde böyle yirmilerin ortasından sonra bir eyvah otuz tribi başlıyor insanlarda. Ben daha hissetmiyorum onu. otuzla alakalı da aslında öyle bir kaygım yok. Çünkü ben böyle otuzu büyük bir heyecanla bekliyorum. İlginç bir şekilde. Çünkü otuz bana çok şey geliyor. Böyle kadının kadın olduğu zamanmış gibi geliyor. Böyle en duru ve en oturaklı, artık ayaklarının yere en sağlam bastığı en güzel zamanıymış gibi geliyor otuz. otuz kaygısıyla ilgili de şöyle bir şey düşünüyorum. Hani olur da yirmi dokuzda öyle bir kaygı başlarsa otuzumu şöyle kutlamak istiyorum. Çok büyük partileyeceğim. Gerçekten çok büyük, çok kalabalık, böyle sabaha kadar dans ettiğim, eğlendiğim çok büyük partilemek istiyorum. Aklımda öyle bir planım var, hayalim var. İşte son zamanlar böyle geçiyor. Annemlerle son birkaç günüm. Buradan çıktıktan sonra apar topar hemen onların yanına gideceğim. Bence böyle ara ara sohbet videoları yapalım istiyorum. Favoriler videosunda ben böyle genel olarak ayı, en sevdiğim ürünleri, işte severek gittiğim yerleri vesaire özetliyorum ama e, belki böyle ay ortalarında da ya da belki işte dönem dönem, her ayın ortası demeyebilirim şu an ama onu düzene oturtabilir miyim bilmiyorum ama ara ara böyle sohbet videoları keyifli olabilir. Siz nasıl buldunuz? Belki bir konu belirleyebiliriz, onun üzerinde konuşabiliriz. Bu konularla alakalı her şeye açığım. Aşağıda yorumlarda her fikrinizi paylaşın benimle. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.